Arkadaşlar bugün nerede? Dostumu, pardon dostumu ettiğim ele bele hediye versedir. Ele bele vermiş özüm için yani. Hatta bir bilmem hatta. Bu da o, Hadi ya. Sonra Birden korktu ve dedim ki seyri çok pis olardı Şimdi bakak görək. Ben bunu bayağı hazırlamışam bilmirəm ne ben Bazen bir stikirde ne koyduğumu görürüm ne bir şey olduğu bilmirəm. En sebebi açar. Böyle. Açıp İlk önceki bu boş şey böyle bu şekilde koymuşum 2 adet sonra bir de bir de not liste not bari, son listeye da uh, sonra bir tane böyle koymuşum Zeite. Sonra yani iki adet fibis boyacağım. Ve bir adet sefer şefaf, şefaf, şefaf stiker boyacağım. Bu. bu da şeffaf sticker'dı sonra bir böyle bir piksel artık böyle bir şey. Böyle bir şey. Onu bir şey yani Sonra bu da şey Fibist'te şey. <laughs> su da peki. Evet, Ta. Ay. Olsun. Ta bela. Bu Videomuzun bu küçük bir videomuzun daha sonra gelmedi daha çok derken şey açıldı. Dur. Hele bir daha Fibist'te su da kutular hepsi dağıttığım için de oyuncular da var da artık arkadaşlar Neyse bir videomuz daha sonra geldi. Kanalıma abone olup like atmak unutmasınlar. bye.